Herkese merhaba arkadaşlar.
Bağırma ya.
Bugün sizlerle değil Ayda ile PUBG oynayacağım. Sizler de izleyeceksiniz.
Aslında ben oynamayacağım. Ben de izleyeceğim.
Ayda'ya bir player nasıl oynar bunları göstereceğim. Ben de uzun zamandır aslında oynamıyorum ama sizlerin yoğun PUBG videosu isteği üzerine bir el birinciliğe Şanok maçı atacağım.
Dudak dudak.
Şanok diye okunuyordur inşallah. Sonra rezil olmayalım.
Hayır.
Evet, bunlar için tabii ki bir telefon ve bir kulaklık.
Airport çünkü zenginiz arkadaşlar.
Evet, çok büyük bir gösterişlik. Aman Allah'ım, böyle bir görgüsüzlük, böyle bir zenginlik olamaz.
Evet. Ya o kadar zenginiz ki.
Başlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi adamımın üstü yok.
Kayıt hazır.
Bu adama bir üst giydireyim önce ya.
Çıplak daha iyi.
Ne dersin? Bu iyi değil mi şu? Şapkayı da çıkarttım. Nasıl bir şapka ya? Böyle iyi oldu ya. Şimdilik böyle dursun.
Hı.
Evet, başlatalım.
Kayıt başladı.
Uzun zamandır PUBG oynamıyorum. Olur da bir şey olur. Sakın ha dalga geçmeyin. Tek kişilik atacağım eli. Bu buz diyarı var ya bende. Herkes diyor abi sende buz diyarı var falan filan. Bu buz diyarını nasıl geliştiriyoruz? Boya diyor. Boyam var. O diğer zımbırtıyı nasıl çıkartacağım?
Kutudan çıkıyor.
Kutudan çıkıyor. Yani kutu açmam gerekiyor.
Sandıklardan.
Bu ücretli mi açılıyor bu kutu?
Hı. Hı. Ya da karakter parçacıklarını toplayacaksın.
Anladım.
Başladık. Nereye atlıyorsun?
Karar vermedim. Lakavi'ye doğru atladım. Bakalım neler olacak.
Tamam.
Çapraz atlamayı da öğrendim. Normalde atlamayı bilmiyordum arkadaşlar.
Ben de artık böyle atlıyorum biliyor musun? <laughs> Taktiği ölüyor musun? Uyu buyu buyu buyu. Sen bir nut canavarısın. Her yeri nutla. Her yeri bir yer bile bırakma. Öyle ateş etme adamları çağırma yanına.
Abi silah yok. Yanaklı alalım. Belki maazallah bir M24 falan bulurum.
Kar 98.
Buggy de var.
Buggy bazen oluyor bazen olmuyor. Ortada çok tuhaf. Uuu.
Dikeyi de aldım. Dipçik mi o? Aynen dipçik. Aa, yanlışlıkla şeyi aldım.
M400 kullanacaksın herhalde. Evet.
Yap, dürbün mü o?
Arkadaşlar benim ağrı kesici şeyim sonuna kadar açık. Ne kadar varsa topluyorum. Dakika başı içiyorum onu.
Bazı botlar suda oluyor ya. Free kill alalım bari yani.
Benim işim.
En sevdiğim dürbün bu arada 2x.
Benim 3.
Neyse QBZ kullanalım. Bu dipçik dursun.
O sıra eklentilerini otomatik toplasın.
Bunu dipçiğimiz zaten var. 6x'imizi de bulduk.
Baş parmaklı.
Baş parmak değil, dikey tutamak daha iyi. M4.
Hayır baş parmak.
Baş parmaklıktan daha iyi dikey tutamak.
Bilmiyorsun işte.
Sen bilmiyorsun. Resmen var ya, joystick'i unutmuşum, böyle kontrolü unutmuşum ben, oynamıyor oynamıyor. Çok mu bir M24'ümüz be?
O 67 kişi kalmış bile. Sen hala not yapıyorsun. Not canavarı.
Gidiyorum arkadaş. Kompansatörü alsaydık keşke. Neyse Java'ya doğru gidelim.
Sen Java'ya gitme.
Java'ya gideceğim.
Gitme.
Çok sıcak, çok sıcak.
Sıcak çok kötü.
Çok kötü, çok. Java'ya gidip öleceğim.
Java'da ölmezsin. Bootcamp'e git orada ölür. Ez onu.
Ah!
<laughs>
Jeffrey Love. Kesin bottu o.
Hani bu botların kullanıcı adları var ya. Mesela o kullanıcı adı almaya çalıştığında veriyor mudur?
Çok mantıklı bir şey düşündüm ha.
Bence veriyordur. Sonra o botu ama sonuçta bir kullanıcı geliyor.
Sanmıyorum vereceğim. Deneyelim, bir sonraki oyunda bot bir şey kurmayı deneyelim.
Tamam bir botun kullanıcı adını alır.
Çok mantıklı ha.
Ben hep böyle şeyler düşünüyorum. Elimde değil.
Buraya girilmemiş.
Mekanımızı ifşa ettin şu an.
Evet, bizim aideli mekanımız cave arkadaşlar. Yani mağara.
İfşa et.
Ama biz oraya cab ediyoruz.
Zorunluluk silahı gibi QB. Keskin nişancı bulamadığında zorunlu olarak onu kullanıyorsun. Oh.
Ne loot yaptım ya. Resmen var ya, oyun lootla geçti şu an.
Aynen. Bence bootcamp'e gir ve savaş. Paradise'e git. Biri var.
Dur, adam var, adam var.
Of ya bot. M24 için girdim buraya.
Yani nişangahı ben hiç kullanmıyorum.
Mesela 6x kullananlar var M4'ü biliyorsun değil mi? Çok iyi.
Ben kullanıyorum 6x.
En güzel player'lar M4'ü bence 6x'te kullananlardır. Mesela 6x M4 kullanıyorsun diyelim bak. Mesela açtın ya. Sprey atıyorsun tak bunda yakındakine.
Hı hı.
Anladın mı? Mantıklı yani.
Biliyorum ama yapmıyorum.
Alıştırman lazım kendini.
Acaba kapıyı yumruklasan yumruklasan kırılır.
Dur.
Hı.
Deneyelim mi? Kırılmaz.
Yamuktur yaşamı.
Ah.
Ay saçın kafamı kaşındırdı ama.
Ağrı kesici bildiğim kadarıyla mermi şey yapmıyor değil mi? Dayanıklılık gibi bir şey yani.
Evet.
Ağrı kesici, enerji içeceği falan filan.
Bir yerden atladığında bile normalden gidecek. Hatta can dolduruyor.
Ha, can dolduruyor bir de aynen.
Alanın içindeyken daha az canın gidiyor.
Böyle de ses kasılmıyor ama ya.
Nasıl kısım ya? Allah'tan kork.
Kasılmıyor tabii ya.
Fark etme stilinde o senin değil mi? Diyorsun ne alaka?
Biliyorsun dedim.
Hı, salaş.
Girmişler buralara. Aha bak ne var burada.
Evet M24.
Aga be. M24 be. Kaçın oğlum. Kaçacak yer arayın lan. Ölüyormuşum.
Biri yere yerde atmış. Yılan map'i ya.
Oynarken telefonu gözümün içine sokma gibi bir özelliğim var. Bombaları alalım.
Keşke ayarlama olsa. Mesela 6x varsa 4x alması değil mi?
Yapıyorsun ayarlamaları.
Hayır.
Aynısını alma mı ayarlamasını? Onu bilmiyorum.
Hayır.
Tam anladım demek istedim. O yoktu herhalde ya.
Yok öyle bir özellik. Tamam, istediğin toplam var ama mesela hepsi...
Ama örneğin adam 6x takıyor. Belki tüfeğine 4 takacak. Mesela şu an benim 2 kullanmam yerine 4 kullanacak.
Tamam, bu benim tercihim. O gök gürüldedi sanki.
Ses var. Duyuyor musun? Gök mü gürüldedi? Aynen yağmur yağacak. Keşke burada da yağsa.
Hiç adam yok.
Harbiden ya. Fişek miymiş oraya? Ne o? Ne o?
O sandığı açıyorsun, sana bir şeyler veriyor. Geçen bana M24 vardı mesela.
Allah Allah.
Hı hı.
Oyunu ne zamandır oynamıyorsan oturarak açılmıyor mu?
Hı hı.
İlla ayakta açılıyormuş bu sandık. Allah Allah. Allah Allah.
Allah Allah.
Brrrr diye bir ses geliyor bir de.
Nereye gidiyorsun?
Bir kere arkadaşlar böyle bir kayanın oradayım. Şöyle duruyorum. Aynı böyle. Bir anda kalkayım. Pardon ayaktayım. Bir anda dedim ki lan dedim. Biri belki nişan mişan alıyordur.
Biri var.
Eğileyim. Tak bir eğildim. Tam şuraya mermi geldi. Bot mu lan o?
Evet. Botsa var.
Harbi ya. 3 leş 3'ü de bot.
Ben ilk oynadığımda botların olduğunu bilmiyordum. 4 kişi vurdum diye kendimi player sanmıştım.
Seviniyordun herhalde. 15 kişi kalmış abi. 14. Neyse birinciliği oynuyoruz zaten arkadaşlar. Amaç birinci olmak. Bu arada bilmeyenler için söyleyeyim. Tamam ben de yeniyim ama PUBG'de amaç hayatta kalmak. Yani leşin çok olması falan önemli değil. Mesele hayatta kalabilmen. Son kişi olabilmen. Hiç leşin olmasa da hayatta kalman lazım.
Zaten görevlerden biri tekli maçta sıfır leşle oyun kazan. Bunu yaptığınızda size ödül veriyor. Yani sıfır leşle tekli de oyun kazanmak için alanın tam ortasına duracaksın. Karşındaki alanı ölecek son kalan. Yani biraz zor bir görev.
Amaç bu yani. Bak drop düşmüş oraya.
Aynen de şöyle bir etrafa bakalım. Gelen giden yok. Orada drop'u lootlamışlar ama. Aha.
Belki almadıkları bir şey vardır. Geçen AVM'yi almamışlardır.
Oh yeah.
Almamışlardı, hatırlamıyor musun?
Bak her şey bomboş.
Aç köpekler.
Aç köpekler.
Aa, saçın kafamı kaşındırıyor ama.
Kız. Baksana bu aç kimse harbiden her yere girmiş bir de. Kesin var ya sinektir bu ha. Yerlerde bir yerlerde yatıyor bu kesin bak. Oh, bir sis eksikti. M24'ü kullanamayacağız adam gibi.
Ben de 6x bulduğumda sis oluyor. Sanki oyunun bana inadı var gibi.
Şşş, bak bak bak.
Evet.
Ses kasamıyorum ki.
Ben göremiyorum.
Bak girdi, şuraya girdi.
Marked a location.
Aslında senin o kulaklığı takman boşuna değil mi? Aynen.
Bot gibi davran. Ben öyle yapıp adamları kandırıyorum. Sonra beni vurmuyorlar. Fakiriz ama salak değiliz. Fişek mi attı?
Fişek attılar aynen.
Attılar değil, attı. Öğretemedim sana. Tek o.
Bir nefes alayım ya. Masaj yap Ayda. Güçlendir beni. Hadi.
Güçlen.
Bana özel güç ver. Tüm yetilerini bana ver, tamam mı? Kendimdeyim. Bak bak sağda solda ateş ediyor bak. Pusuculuk yapacağım. Niyet amacımız çünkü birinciliği oynamak. Zamanı gelince çıkacağım ve onları avlayacağım. Biri mi yüzüyor lan? Senin gibi oynuyorum aynı şu an. <laughs> Ayda böyle bir odaya bir kulübeye girer. Köşeye pusar bekler öyle. Oo, SKS ile yargı atıyor lan beni. Sanki böyle görsem bakacağım sana. Yaptığımı görüyor musun? Şöyle bak. Şerefsiz burada bir yerde ya.
Ses yapma ona.
Burada bir yerde ya. Kaynağından çıksam çok iyi olacak ama. Aa, orada biri mi var? Şurada.
Göremiyorum ki ben. Gözüm bozuk. Hayır o kukla. Sakın vurma.
Maske. Ha, 8 kişi kalmış. 7 kişi. Ne diyorsun, var mı birinciliğimiz?
Belki. Böyle dolanırsan olmaz. Adama ses vereceksin bu kez.
Evet. Adama şu an ses veriyorum ya. Çok sıkıldım ama ya. Birinciliği oynamak bana göre değil. Bak nasıl sıcaktan şey oldu buralarım ya.
Gördüm.
Pustuklarına yemin edebilirim ama kanıtlayamam.
O zıpla zıpla. Hatta böyle olduğun yere bomba at, sis at her yer. Herkes sana baksın, tamam mı?
Sus kes. Pakize. Bana mı attı lan o? Nereden geliyor ateş? Aha.
Al.
Nerede o?
Bilmiyorum da o seni kesin şu an fark et.
Nerede o ya?
Dürbünün niye yamuk?
Niye ateş ettiğimde ona mermi gitmedi acaba? Vuramadım mı? Ben mi vuramadım? Yukarıdan deniyor. Kimi deniyor ama? Neyse biz denemiyor. Biz gidelim buradan. Nasıl vuramam onu ya? Var harbiden. Aha adam.
Öldü mü?
Hı hı.
Öldü mü? Öldü mü?
Yok yok.
Başkası öldürdü onu. Çimenlerin içinde de değilsin.
Yatıyor yerde. Burada yerde yatıyor biliyor musun?
Son 3 kişi kaldı. Dikkatli ol.
Bak burada yerde yatıyor işte.
Kaya, poponu koruyacak bir kayanın altına git.
Bak burada yerde avukta yatıyor.
Drop mu atlamış?
Burada yavrum biliyor musun? 3 kişi burada gördün mü? Avukla. Yerde yatıyor. Bizim gibi.
Alana girsem mi bir de?
Aha. İndi sanki ama şu an. Aşağı indi sanki. Kaldık 3 kişi. Benle beraber 2 kişi daha var.
Harika bir matematik.
Ne sandın? Ha şurada biri mi var sanki? Yok. Neredesiniz oğlum?
Neredesin? Bence evlerin orada.
Aşağı koştu zaten. Bu avuklu nereye gitti buradaki ya? Allah Allah ya. Allah Allah ya. Açım ben ya yavrum. Ne yiyelim?
Bak hep her videoda aç olduğunu söylüyorsun.
Açım. Mesaj veriyorum. Şiddet görüyorum mesajı bu aslında. Anlamıyorlar ki.
Adamları öldürüyor öldürüyor sonra alanı ölüyor. O adam alana çoktan girmiştir, salak mı o adam?
Nerede bu ya? Bence de girmişti.
Şimdi sana mıydı?
Aha geliyor bak, kamuflaj var üstünde. Bak şimdi bak. Karşımda şu an. Bak görüyorum bak.
Hı, gördüm.
Gördün mü? Hayırdır oğlum? İki kez de kritik attım kafasına ya. Bu kadar. Aa ben hala neyim? Taç mıyım ben hala? Yok bu tekli. Ne altı mı? 6 4'müş.
Tekli bu, tekli gibi.
Bartu Dev bu işte demek ki ara vermesine rağmen iyi. Oyunun detaylarını, ince detaylarını, şeylerini, zımbırtılarını bilmem. Sadece biz eski CS 1.5'çilerdeniz ya. Anlatabiliyor muyum? İnternet kafelerde ödetine CSGO falan yorum yapmak istemiyorum da 1.5'i 1.6'nın yerine hiçbir şey alamaz.
CSGO daha zor.
Evet arkadaşlar, bir PUBG videomuzun daha sonuna geldik.
Videoyu beğendiyseniz.
Yapamadım.
Videoyu beğendiyseniz.
Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın.
Ya Bartu ya.
Eğer sizlerin de söylemek istediği şeyler varsa, öneriler falan, dediğim gibi bu oyunda çok iyi değilim. Sadece bileğimiz bizim her oyunda biraz kuvvetli. O yüzden önerilere açığım arkadaşlar. Herkes herkesten daha bilgili olabilir. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda kanalımda görüşürüz.